Ülkemizin adını dünya bilardo platformlarında şampiyonluklara taşımış, dört kez dünya şampiyonu olmuş, dünya bilardo literatürüne sihirli vuruşlu Saygıner olarak geçmiş bilardo şampiyonumuz Semih Saygıner. Semih Saygıner'in bin dokuz yüz altmış dört yılında Adapazarı'nda başlayan yaşamı mutlu ve başarılı çocukluk günlerini terk etmeye hazırlandığı yıllarda birdenbire değişir. on dört yaşındayken bir trafik kazası sonucu anne ve babasını kaybeder. Yüreğindeki acı ve hüzün onu okuldan uzaklaştırır. Altı kardeş olmalarına rağmen anne ve babasının sevgisini bilardo salonlarında arar.
Hani tabiri yerindeyse bilardo oynayana kız vermezlerdi. Öyle diye.
<laughs> Öyle miydi?
Böyle haylaz öğrenci falan.
Öyleydi tabii. Öyle değil, öyle değil şimdi artık.
Değil, kesinlikle değil.
Artık değişti tabii. Ee, gerçekten bilardo Türkiye'nin de tanıdığı otuz yedinci Spor Federasyonu oldu. Şimdi tabii ben o yıllarda bilardoya başladım. Her gencin olduğu gibi kahvelerde başladım ama meğer dünyada orada değilmiş. Biz dedik ki madem dünyada oralarda değil, Türkiye'de de böyle olsun. Hı hı.
Neden bilardo? Da başka şey değil mi?
Şimdi tamamen bir tesadüf tabii. Yani bu kesinlikle bilinçli bir hareket değil. Bir arkadaşım beni bilardo oynamaya davet etti. Biliyor musun dedi. Ben bilmiyorum dedim. Ben biraz biliyorum, hadi gidelim dedi. Başladık oynamaya. Hadi canım sen ilk defa oynamıyorsun dedi bana.
Hı hı.
Tabii bu bir anlamda bana bir kompliman oldu. Yani vay demek ki sen bu işe yatkınsın gibilerinden.
Daha önce hiç oynamadınız yani.
Hiç oynamamıştım. Sonrasında böyle bir anda çok kısa bir sürede çok iyi oynamaya başladım ben. Yani hakikaten yani çok böyle kendimi buldum diyebilirim.
Ne buldunuz bilardoda?
Yani o toplara hakim olabileceğimi gördüm. Yeteneğim varmış ya da yatkınlığım varmış diyeyim. Bir süre sonra Adapazarı'nda parmakla gösterilen çocuk oldum.
Evet.
Artık Adapazarı ona dar gelir. İstanbul'da bilardo şampiyonası olduğu haberini alır ve bin dokuz yüz seksen yılında bir arkadaşıyla İstanbul'a gelir. Büyük maddi sıkıntılarla geldiği İstanbul'dan bilardo şampiyonu olarak Adapazarı'na döner. İstanbul'da kazandığı başarıyı dünyaya taşımalıdır. Bu azimle çok çalışır, yeni teknikler geliştirir, bilardoyu adeta bir şova dönüştürerek kendisine has bir tarz oluşturur.
O dönemde o çektiğim sevgi açlığını bir anlamda bununla örtbas ettim.
Hı hı.
Ve işte o insanların bana sevgi gösterisini, e, ne bileyim e, iyi bir şey yaptığım zaman alkışlamalarını ki tam tersi yoktur hiçbir zaman bilardoda.
Hı hı.
Çok sevdim ve bilardoya bağlı kaldım, öyle diyeyim. Ondan sonra işte ilk e, hırsa dönüşmeye başladı. Yani yenme yenilme hikayesine dönüşmeye başladı. Sonrasında da baktım ki İstanbul Şampiyonası'ndan bahsediliyor ki bir yıllık bir bilardo oyuncusuydum.
Biraz ürktüm ama demek ki bir tarafında varmış böyle kabına sığmamak. Hadi dedik gidelim İstanbul'a. <laughs> Tezcan'la geldik İstanbul'a. Kadırga Öğrenci Yurdu'nda kaçak falan kaldık. Ben defterlerle giriyordum içeri.
Evet.
E yok, paramız falan yoktu. Geldim İstanbul şampiyonu oldum. Ben de anlamadım.
bin dokuz yüz seksen sekizde Türkiye'de yapılan uluslararası bir turnuvada dünya şampiyonlarına karşı gösterdiği üstün performansla adını ülke sınırları dışına taşır. İlk Dünya Bilardo Şampiyonluğunu bin dokuz yüz doksan dörtte alır. Bunu bin dokuz yüz doksan sekiz, iki bin ve iki bin bir yıllarındaki dünya şampiyonlukları izler.
Maçlarda görmüşsünüzdür. Bir gideriz oradan bakarız.
Hı hı.
Bir gideriz buradan bakarız. Bakarız ki aynı vuruş değilmiş. Yani insana olaylara çeşitli perspektiflerden bakmayı da bir anlamda öğretiyor.
Bir tür esneklik geliştiriyor değil mi?
Evet.
Dört kez Dünya Bilardo Şampiyonu olan Saygıner, bin dokuz yüz doksan altıda da Avrupa Şampiyonu olur.
Dues bandes, tres, carambola sensacional!
Yani başarı bana göre bir çöpçünün ona verilen alanı en iyi şekilde temizlemesi kadar basittir. İşini yapacaksın kardeşim, o kadar.
Evet, başarı o kadar.
Başarı bu. Bunu böyle abartmanın falan pek bir alemi yok aslında. Başarı da direkt banka hesabıyla ölçülüyor.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Yani parası olmayıp çok başarılı insan tanıyorum ben.
Hı hı.
Hatta hiç meşhur olmayan, hiç kimsenin tanımadığı bir sürü başarılı insan var. Bizim şu anda bu güzel Türkiye'de yaşamamızı sağlayan.
Evet.
Annem ve babam beni adam oğlum diye severlerdi. Ben önce adam oldum, sonra şampiyon. Onlara layık bir evlat olabildiğim için çok mutluyum, huzur içinde aslında adam oğlunuz diye.